Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Şimdi tasvir edeceğim resmi belki bir yerlerde görmüşsünüzdür. Gövdesine sıkıca bağlanan bir atel ile düzeltilmeye çalışılan eğri bir ağaç. İşte bu ortopedinin hedeflerini simgeleyen görsel bir tanım. Nicolas Andry'nin bin yedi yüz kırk birde yayımladığı L'Orthopédie kitabında yer verdiği bu görsel, ortopedinin sembolü olarak kullanılıyor. Kimdir bu Nicolas Andry derseniz, bin altı yüz elli sekiz yılında Lyon, Fransa'da doğdu. İki abisi vardı ve ikisi de rahipti. Andry de ilk başta teoloji okumuş ancak dini kariyerini bin altı yüz doksanda sonlandırmıştı. bin altı yüz doksan yedide oldukça ileri sayılabilecek bir yaşta, otuz dokuz yaşındayken hastalıkların yönetiminde doktorun mutluluğu ile hastanın itaati arasındaki ilişki adlı tezini sunarak tıp fakültesinden mezun olur ve tıp fakültesinde yönetici pozisyonuna kadar yükselir. bin yedi yüzde yayımladığı ilk kitap, mikroskop altında gördüğü parazitlere fazla önem atfetmesi ve hemen her şeyi mikroskop altında gördüğü solucanlara bağlaması sebebiyle alay konusu olur. Öyle ki Voltaire, Andry için insanı neredeyse bir tırtıl yapacak demiştir. Sosyal ilişkilerinin pek iyi olmadığı Andry, dönemindeki diğer doktorlarla sürekli çatışma halinde ve meslektaşlarını acımasızca eleştirmekteydi. Öyle ki daha sonra hakkında yazanlar, eğer entrikalara harcadığı kadar zamanı yararlı işlere harcasaydı, Fransa'nın yetiştirdiği en ünlü doktorların yanında bir yeri olabilirdi ifadelerini kullanmışlardır. Andry belki de çalışmalarından çok ürettiği terim ile daha fazla dikkat çekmekte. Ortopedi terimini oluşturan Andry, kitabının hemen başında bu terimi nasıl türettiğini şöyle açıklar. Bu sözcük iki Yunanca sözcükten türetilmiştir. Ortos kelimesi düz, düzgün, deformiteden yoksun anlamına gelir ve paidos kelimesi çocuk anlamına gelir. Bu iki sözcükten yapmak istediğim şeyi tek bir sözcükle ifade etmek için ortopedi sözcüğünü oluşturdum. Yani çocuklarda deformiteleri önlemenin ve düzeltmenin çeşitli yollarını öğretmek. Buradan da anlaşılacağı gibi ortopedi bölümü kurulurken aslında öncelikle çocuk hastalarla ilgilenmek için kurulmuştur. Andry insan vücuduna sevgiyle bakar ve ona övgüler yağdırmayı severdi. Kitabında ortopedinin temel ilkesini şöyle sunuyor. Vücudu ihmal etmemeli ve deforme olmasına izin vermemeliyiz. Bu yaratıcının niyetine aykırı olur. Ortopedinin temel ilkesi budur.
Ayrıca kitabın doktorlar için yazılmadığını da şöyle belirtiyor. Bu kitap yalnızca babalara, annelere ve çocuğun vücudunun deforme olmuş herhangi bir bölümünü önlemeye ve düzeltmeye çalışan, çocuk yetiştiren herkese yöneliktir. Ortopedinin sembolü olan ağaç için açıklaması da şu şekildedir. Eğik uzvu, genç bir ağacın eğri gövdesini düzeltmek ister gibi sert bir şeye sararak uzvun kademeli olarak düzeltilmesi. Kitapta gövde ve omurganın duruş bozukluklarının önlenmesi için bazı yöntemler sunar. Örneğin kitap okurken duruş pozisyonu ile ilgili görseller ekler ve bozukluğun olduğu bölgenin diğer tarafında merdiven ya da ağırlık taşıma gibi önerilerde bulunur. Kitabı hızlı bir şekilde yayılıp Andry'ye daha saygın bir ün kazandırmıştır. Basımından sonraki üç yıl içerisinde önce Brüksel'de, ardından Londra'da ve Berlin'de yayımlanır. İlginç bir şekilde Andry'nin ağaç ve ortopedi arasında kurduğu bağ başka yerlerde de karşımıza çıkmakta. Kırık çıkıkla sonuçlanan kazaların tarihi oldukça eskidir. Bu yüzden toplumlar bir şekilde çare bulmaya, şifa aramaya yönelmişlerdir. Hekim olsun ya da olmasın, toplumlarda bu meselelerle ilgilenenler ortaya çıkmıştır. Özellikle Orta Çağ ve modern Avrupa'da marangozların ve demircilerin kırık çıkık meseleleriyle ilgilendiğini biliyoruz. Denize açılmadan evvel eğer yolculuğa eşlik edecek cerrah bulunmadıysa, gemi kaptanı kırık çıkık durumlarıyla ilgilenmek için geminin marangozunu görevlendirirdi. Andry, ünlü kitabı L'Orthopédie'yi yazdıktan bir yıl sonra on üç Mart bin yedi yüz kırk ikide seksen dört yaşında Paris'te öldü. Andry'nin çiziminin basitleştirilmiş bir var-, versiyonu birden fazla ülkede ortopedi için uluslararası bir sembol olarak hizmet etmeye devam ediyor. Klinik ortopedi ve ilgili araştırmalar ile birlikte Kemik ve Eklem Cerrahları Derneği, Nicolas Andry ödülü de dahil olmak üzere her yıl üç ödül sunmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.